Hepinize merhabalar. Bugün farklı bir oyundan karşınızdayız. Yüz ifadeli bir oyun. Bunu ilk tamamlayan turu kazanıyor. Ve cezamız da var. Taş kağıt makasta kaybeden oyun boyu bunu giyecek. Makyaj taş kağıt. Taş kağıt makas. Sen yenildin ağlama.
Allah.
Hadi Merve teyze sen çekeceğiz kartımızı.
Bir saniye.
Taksın. <laughs> Ona yardımcı ol.
Nasıl oldum?
Süper.
Hadi devam.
Hadi çek bir tane.
Hadi. Üç, iki, bir.
Göremiyorum.
Bana ne cezayı yedin.
Ah ya.
Bitti. bir sıfır.
Yanlış gözüküyor.
Kartım da bu. Ömer hadi tamamlamana gerek yok. Yaptıklarımızı say.
Tamam tamam bir dakika ya.
Ben kartımı hazırlayayım.
Benim kartım. Benim kartım da bu.
<laughs> Ve yapamadı.
Bir puan uzak kazandı.
Ömer onları ayır sonra karışır. Şuraya koy. üç, iki, bir.
İki, bir. Aa, o da aynı.
Ya bunlar tersmiş, burası kaybediyor. Nerede bitirdi?
Benim sadece bir tane değişti.
Poz ver.
Kart buydu.
Ben daha karıştım.
Bir öncekiyle neredeyse tıpatıp aynı. Bir önceki hatırlıyorsunuz.
Ama o zaman karıştıralım
Kaldıramadım.
<laughs> Ömer Selim, seni ciddiye alamıyorum.
Ömer.
<laughs>
Ver şunu.
Hadi hadi.
Şunu ayırayım. Şöyle üç,
İki, bir.
bir.
Benimki pu- iki puan değerinde.
Öyle bir şey yok ki, her tur bir puan işte. Bitti.
Aa!
Kartımız buydu.
Aa! Ateşe düştüm çoktan.
Ne diyorum ben, şarkıyı da söyleyemiyorum.
Kaç olan kazansın?
He?
Kaça gelen kazansın?
On, on, on beş.
on beş çok fazla.
On iki mi? On iki.
Tak gözünü tak sen.
On.
Sen bize öyle katıl.
On, on beş.
On evet.
Tamam on. on diyelim on.
Ben şu an iki bir yeniyorum. Ömer hadi kartını hazırla. üç, iki, bir.
İki, bir. Benimki iki puan değerinde yine.
Ya Ömer onların bir değeri yok. Ben de tam bitirmiştim.
Ya hızlı.
Ama bu kesin bakıyor.
Vallahi bakmadım. Aa!
Bitti o zaman benimki.
<laughs>
Keşke fark etmeseydim.
Gitti. Üç bir.
Üç bir mi?
Evet.
Abi.
bir, iki, üç.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ama bu nasıl düz oluyor ya, ben
For the fakeness, if you wanna play tough
Ha bu bu
Ömer doğru.
and wanna hate this, I'll always
taraftaydı.
üç iki.
show up and make a statement.
O taraf.
Everything I do so instinctive and so passionate.
O taraf.
İki puan aldın mı?
Every word I move so
Ben hala anlayamadım.
Tek puan.
Ama iki puan değil miydi?
descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who
Yok, tek tek yapalım. Ben buradan onları
Ben hala
patented being negative when you should be getting after it.
kontrol edemiyorum.
Ben hala beş Beş.
I got facts over facts over tracks, this and that.
Ben kendim üç.
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas.
Bekle şimdi. Bir, iki, üç.
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Bu kadar hızlı mı?
Get off of me, this ain't no
dört, altı, üç tane şey değiştirdim.
Bakalım berabere geliyor mu?
humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
İki, de, çeviriyorum.
I want you to feel free from the chains at last.
Doğru.
And to
Berabere.
Bekle bir dur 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 dur
believe in what you got, it was built to
Bana ne, ben dedim.
kapat dur kapat.
last, yeah.
Kapat bir dakika.
Bana ne, ben dedim.
Hayır hayır bekle.
Ama demiştim ben.
Tamam, o kartlarınızı şimdi geriye gönderin. En alta koyun.
Ama ben dedim ya. Ben demiştim bunu.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Bir, iki, üç.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
E bana ne düzeltmemiş?
Üç üç geri dönüş.
Bana ne düzeltmemiş? Bana ne düzeltmemiş?
Sayıl sayılıyor.
Hayır hayır oldu.
Birleşecek mi bana ne? Ya bana ne ya?
Sayılıyor.
Biz bunu oyna Biz bunu oynadığımızda öyle saymıyorduk.
Tamam bir daha.
Ömer kartının şeklini yapsana yüz ifadenle.
Something that is topical, rub it on and watch it go.
<laughs> Çok iyi oldu.
Bana ne sayılmaz.
Ama bence sayıldı oldu yani.
Kadrajda mıyım?
Ama vallahi bunu evde oynadığımızda böyle
Kadrajda mıyım?
Kadrajdasın.
değildi.
Beni beni kadraja al be.
Oldu oldu.
Ya ilk oynadığımızda öyleydi.
üç, iki, bir.
I'm not giving in, I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've
Ha ben de öyle düzeltmeden yaparım.
Aa.
Modern kingdom for the taking. Now that I've been
Buyur.
Dört üç doğru.
Tam bana benziyor. Tam bana benziyor şu an.
Evet.
İki, üç.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya bana ne, sen yetişemiyorsan benim şeyim değil, sorunum.
Kameraya baktım ama ya.
Mustafa Emir bir dahakine kardeşini bekle.
Bitti. Tek bir şey değil çünkü.
O zaman kartlarını karıştır.
Geri dönüş dört dört.
Bunda bir tane geliyor.
Geri dönüş dört dört.
E sen çakallık yaparsan.
Geri dönüş üç sıfırdan.
Evet dört dört devam.
Bir dakika.
iki.
Bekle Ömer.
Kapalım o zaman şimdi bana yaptığınız gibi kapalım.
Aynı anda hareket edin.
Bir,
Bir dakika, bir dakika.
Bekle.
iki.
Bekle.
bir, iki, üç.
E ama bunda da hep bir tane falan şey değişiyor.
beş dört. beş dört. üç.
Ne beş dört ya, aynıyız.
Bekle. Bekliyorsun.
Hayır, beş dört değil mi?
Beş dört.
bir.
Bir dakika ya, şunun şeklini değiştiriyorum.
Bekle.
Bir şey olmaz.
Bir, iki, üç.
iki.
Daha demin bu şeklini yaptım ya, şanslı çıktı.
Ben
Altı dört.
Kontrol.
Kontrol bakabilirsin.
Bakayım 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 nasıl?
Doğru.
Ama ben düzeltmeden atmıyor mu?
Güzel.
Bir,
Bakmadım. Vallahi bile bakmadım.
Düzeltmiş.
iki, üç. Eh ben de böyle attım o zaman.
Ben bir
Kontrol.
A, kaç kaç? Altı beş. Altı beş.
Doğru. Evet, altı beş.
Bir, iki, üç.
İki.
Ya şu dil nerede şimdi?
Yedi. Yedi beş. Ama benim o kadar kartım yok ki. Dokuza kadar var. Bir tane diğer başka bir yerden çekerim.
Bir, iki, üç.
İki.
O zaman kartlarınız bitene kadar yaparız.
Dört.
Bence düzeltmeden koymak yok ama.
Sekiz oldum. Geri dönüş geldi.
Doğru.
Ve sonucum üç.
Benim daha iki tane var. Ben yaparım o zaman. Üç.
Baktı baktı baktı.
Vallahi bakmadım. Üç, iki, bir.
Bakmadı.
Baksana bile Ömer ne değişecek ki daha yapmadığım şey. Kürbis çayı nasıl ya? Evet doğru gidiyor şu an.
Kazan! Kazan!
Bana ne düzeltmeden atamaz.
<laughs> Hayır, bir düzeltti.
Bana ne?
Kazanan Ömer. Hem de cezaya rağmen.
Uy fark açtı. Kaç kaç oldu?
Ne fark?
Kaç kaç oldu?
Ne yapamam, ne yapamam.
Dokuz.
Aa doğru, kapanmıyor.